Ön yargı peşin hükümdür. Olaylar ve durumlar karşısında fazla düşünülmeden ilk fikirlerle ortaya atılan görüş.
Hayattaki görüşlerimiz çerçevesinde bazen düşünmeden verdiğimiz kararlardır.
Ön yargı insanların tanımadığı olaylara karşı kafalarında oluşturdukları tepkidir. Yani herhalde içgüdüsel oluyor.
Ön yargı insanlara etiket yapıştırmaktır yani.
Ya <laughs> hayır hayır, ben yapamam.
Ön yargı birini veya bir olayı hiç bilmeden o kişi hakkında veya o olay hakkında kendi kafandan kurduğun bir şeydir.
Ön yargı nedir?
Önyargı nedir? Tanımadığın bir insana önceden onun hakkında fikirler yürütürsün. Kötü, genellikle kötü olur. Ama iyi de olabilir herhalde önyargı, değil mi?
Genel kurallar çerçevesinde böyle insanların diğer insanlar için şu şöyle bir insansa şu toplumdan geliyordur tarzı ifadeleri bence.
Ön yargı. <laughs> Ya bir dakika, baştan alalım. <laughs> Ben biraz düşüneyim, soruları bana önceden versenize.
Bence hiç fikir sahibi olmadığımız bir konuda fikir sahibiymişiz gibi davranmak.
Bence de bilmediğimiz bir konu hakkında farklı düşüncelerle farklı tepkiler vermek.
Akşam saat 2'de <laughs> ön yargı kötü bir şeydir.
Kötü bir şeydir. Nedir peki ön yargı?
Böyle bakıyorum, bundan olmaz diyorum.
En büyük tabii ki eşcinseller.
Yani genel olarak bir toplum olarak diyorsak hani azınlık etnik gruplara karşı çok var ya da hani farklı cinsel eğilimi, farklı din seçimleri olan insanlara karşı. Yani bu kesimlere karşı daha çok bir ön yargı var.
Eşcinsel kısım büyük ihtimalle diyebilirim yani.
Aklıma gelmedi.
Ya eşcinsellik de denebilir ve hani bu ırk ayrımı var mesela ülkemizde şu anda. Hani Kürttür, Arap'tır. Bunlar daha çok ön yargı alıyorlar.
Bence de eşcinsellik.
Dürüst olmak gerekirse ben en çok gaylerin olduğunu düşünüyorum. Hani sonuçta sırf küpelerinin takış şeklinden bile anlayabiliyoruz. Ha, bu arkadaş gay falan diye. Hani kızlar açısından bir sıkıntı yok ama erkeklerde, özellikle homofobik olanlarda bu sıkıntı var. Onların çok sıkıntı yaşadığını düşünüyorum. Çok hani zorluk yaşadıklarını düşünüyorum normal hayatta. Türkiye'de özellikle.
Yani bence hepsi eşit miktarda ön yargıya maruz kalıyor.
Bence şu anki ortamı düşünürsek Kürtler.
Kesinlikle bayanlar çok fazla önyargıya maruz kalıyorlar.
İnsana saygı duymadığımızdan oluşuyor bence.
İnsanların onları anlayamamasından kaynaklanıyor tamamen. Çünkü onlar gibi düşünemiyorlar. Bu yüzden de önyargılılar yani.
Toplum yapısı buna alışık olmadığı için sanırım.
Bence farklı insanlara tahammülümüzün olmadığından kaynaklanıyor.
Bunlar toplumun geçmiş kuşaklardan oluşan kültürleri çerçevesinde meydana gelmiş olgular.
Bana göre de insanların az düşünmesi, az bilgi ve dinin etkisi.
Yine şey, bence toplumsal kalıplardan dolayı, evet, tabulardan dolayı. Belki de yani bir gidip konuşulsa falan böyle olmayacak yani. Bir oturup bir çay içmek lazım yani. Bir tanımak lazım yani herkesle.
Şu an bilmiyorum. Bizimle uğraşmayın.
Kayıttan çıkar mısın bir dakika?
Hiçbir fikrim yok açıkçası.
Sesli şey miydi? O şu. Sesli şey miydi? O değil mi? Duydum ama ne oldu yani kütüphane deyince benim aklıma başka bir şey geldi. Seslendirme falan geldi. Hani kitaplar seslendiriliyordu falan. O değil galiba. Bilmiyorum o zaman. Evet, bilmiyorum.
Yaşayan kütüphane daha kolay erişilebilir bir kütüphane sistemi olabilir, bilmiyorum.
Sürekli gelişen bir şey mi?
Belki şu an kullanmadığımız kitaplarımızı bir yere bağışlayarak onları başka bir yerlerde yaşatma gibi bir şey.
Kitap okunan bir yer olabilir yani.
Yaşayan kütüphane şu an çağrıştırdığı şeyler çok bilgili bir insan olabilir. Veya ayaklı işte kütüphane olabilir. Yaşayan kütüphane sürekli kitap şeylerin yardımlarının bulunulduğu bir yer olabilir. Bilmiyorum.
Yaşayan kütüphane şöyle olabilir. İhtiyacı olan kişilere mesela bir kütüphane belirlenip bir ortam. Mesela birinin kullanmadığı kitapları getirip ihtiyacı olan birine devrettiği bir kütüphane olabilir diye düşünüyorum.
Kütüphane işte yani bir kütüphane kampanyası diye biliyorum. Kitap toplanıyor. <laughs>
Yaşayan kütüphaneler derken böyle eski kitapların olduğu bir şey mi? Bilmiyorum. Cahil oldum şu an.
Sanırım yani böyle karanlık bir yer ve karşımızdakini anlamaya çalışıyoruz tarzı bir soru sorup LGBT ile alakalı bir şey değil mi?
Yaşayan kütüphane önyargıya maruz kalmış, hak ihlaline uğramış insanlardan oluşan, insan kitaplardan oluşan bir kütüphane. Biz bu kütüphaneyle beraber önyargılar hakkında önce farkındalık yaratmaya, sonra bu önyargıları yıkmaya çalışıyoruz.
Yani önyargılar da faydalı, aynı zamanda başka olaylara da faydalı olabileceğini düşünüyorum.
Yani tabii faydalı bir etkinlik olabilir ama yani ön yargılı bir insanın oraya gelip o insanları dinleyebileceğini düşünmüyorum şu şartlarda açıkçası. Zaten o insanları tanıyan insanlar onlara destek amaçlı gidip onları dinliyorlar. Bunu biliyorum. Ama onlara ön yargı olan insanlar o ön yargıyı kırdırmaya zaten fırsat vermiyor. Onlarla yani Konuşmak bile istemiyorlar. Öyle düşünüyorum.
Aslında bu ön yargıların oluşmasının en büyük sebeplerinden biri bence bu ön yargılara sahip insanların hani karşıdakinin nasıl hissettiğini bilmemesi belki. Yani çünkü tamamen kendine öğretilen şeyler üzerinden bir çıkarım yapıyor genelde insanlar ve böyle olunca karşısındakini duymak için hiçbir fırsatı olmuyor. Bu da o açıdan bayağı faydalı bir şey aslında. Yani bir empati oluşturabilir gerçekten.
Evet duydum. Daha önceki seneler ben de katılmıştım. Bir defa, iki defa. Çok güzel, çok faydalı bir etkinlik. Bu sene yine yapılacak galiba. Yine katılacağım.
Ama beni beklemedin şeye 25-26 Mayıs'a. 25-26 değil mi? Tarih. Bitti mi? Yetmedi mi? Yetiyormuş. <laughs> Yetiyormuş.
25-26 Mayıs Orta Bahçe'yi bekliyorum. 25-26 Mayıs Orta Bahçe. <laughs>